Aşağıdaki noktaları daha doğrusu kullanarak least square line'ı bul diyor bize. Data pointlerimiz vermiş, görüyor musunuz? X var, Y var, X var, Y var, X var, Y var. Öncelikle bunları aşağıya doğru bir tablo haline getireceğiz. Yani şöyle yapacağız. X'ler ve Y'ler şeklinde. Eksi 1'e 10, 0'a 9, 1'e 7. Böyle böyle gidiyoruz. Hadi yapalım hızlıca. Bakın böyle oldu. Eksi 1'e 10, 0'a 9 filan filan. Şimdi bir least square line yaparken biz neyi biliyorduk? Bir formül vardı değil mi? Formül şöyleydi bakın. Öncelikle data sayımızı buraya yapıştırıyoruz. Ardından x'lerin toplamı, yine x'lerin toplamı, ardından x karelerin toplamı vardı. Sonra bunu neyle çarpıyorduk? B, A diye iki tane sayıyla çarpıyorduk. Eşittir diyorduk. Burada ne yapıyorduk? Burada y'lerin toplamı, burada da x y'lerin toplamı vardı. A ve B neydi peki? A ve B bizim aradığımız least square line'ın denklemi. Yani y eşittir ax artı b. Demek ki bu a'yı ve b'yi bulabilmek için böyle bir formüle ihtiyacım var. Ne diyor bana formül? Öncelikle n'yi yapıştıracaksın diyor. N nedir? Kaç tane data çiftimiz var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane data çiftimiz var. Hemen geldim buraya 8'i yapıştırdım. Ardından x'lerin toplamına ihtiyacım var. Bu kolonu topluyorum aşağıda. A 20 olduğunu gördüm. O halde geldim buraya 20'yi yapıştırdım. Burada da 20 var. Bir de neye ihtiyacımız var? X'lerin karesine. Hatta y'lerin toplamı var. Bakın y'leri topladım burada 37. Geldim yapıştırdım buraya 37. Ama burada da ne var formülde? X'lerle y'lerin çarpımının toplamı var. O zaman diyorum ki arkadaş buraya yeni kolonlar açayım. Buraya x kare kolonu açayım. Her bir x'in karesini alayım. 1'in karesi 1, 0'ın karesi 0, 1'in karesi 1. Ardından bir de x'lerle y'leri çarparak bir kolon daha açayım. Yani bununla bunu çarpıp buraya yazayım. Bununla bunu çarpıp buraya yazayım. Hadi gelin o kolonları da şöyle göstereyim size. Burada var aslında. O halde x kareleri aldım. Her bir x'in karesini buraya yapıştırdım. Ardından bunları topluyorum aşağıda. 92 geldi. Demek ki x karelerin toplamı 92'ymiş. Bir de x'lerle y'lerin çarpımlarının toplamı. Önce çarpacaksınız, sonra toplayacaksınız. 25'i verdi. O halde burası da 25 oldu. Bakın elimizde böyle bir denklem sistemi oldu aslında. Burada bunlar matris gibi görünse de aslında iki tane denklem var. Birinci denklem ne diyor bize? 8 çarpı b yazalım. 8 çarpı b artı 20 çarpı a eşittir 37 diyor. 20 çarpı a eşittir 37 diyor. 8b artı 20a eşittir 37. İkinci denklem ne diyor? 20 çarpı b artı 92 çarpı a eşittir 25 diyor. A ne kadar güzel, iki bilinmeyen iki denklem oldu. Artık bunları çözersiniz. Ne var ki? Yani şu denklemde mesela b'leri götürmek için 8 ile 20'nin ortak katı 40 galiba değil mi? Burayı 5 ile çarparım. Burada eksi 2 ile çarparım. Sonra toplarım bunları. Buradan a'yı ve b'yi çözdüğümüzde a sayısı eksi 1.607 geliyor. B sayısı da 8.620 643 geliyor. O halde bizim y'miz neymiş? Eksi 1.607x artı 8.643'müş. İşte least square line'ın denklemini buldum. Bu kadar basit.